Şimdi herkesin mutlaka bilmesi gereken bir smoke göstereceğim. En köşe sol arkada doğan kimse her round bu smoke atacak. Ya bu spawn, bu smoke her round T'de atmak zorunda abi. Yapması gereken şey de şu. Burada şu, şu ikinci tahta var ya. İkinci tahtanın şurasında şöyle bir tane iz var bak. Param yok abi, alamıyorum. Şu iz var ya, bunun altına şuraya. Normal zıplayarak smoke atacak. Bu smoke nereye gidiyor? Oraya gidiyor. Neye önemli bu smoke? İlk en yakın spawn mesela A çıkıyoruz, tamam mı? En yakın spawn buraya koştuğunda şuradaki adamlar bunu görmüyor ve şöyle zıplayabiliyor. Yani tabii ki sağdan rushlayıp A oyunda oynayabiliriz rush'a göre ama hiçbir şey olmasa buraya rushlayıp burada adamlara hazırlıksız yakalayabiliyor. Ama bunu her round yapmıyor. İşte biz bu smoke'u her round atıp adamları tribe sokuyoruz. Mutlaka her round atılması gereken ilk smoke bu. İkinci smoke'u da ben her round atacağım ama görün. İkinci smoke da şu. Bu. Yani her round başı değil de rush yapacağımız roundlar atarım bu smoke'u. Bu da buraya kapatıyor.